Azap vakti gelmeden kendilerini kurtaran, ıslah olup durumlarını düzelten tek kavim varsa o da Yunus Aleyhisselam'ın kavmidir. Yunus'un kavmi iman ettikten sonra dünya hayatında üzerlerindeki rezil ve rüsvaylıklarını, bela ve azaplarını üzerlerinden kaldırdık. Sonra bir müddet onları güzelce yaşamla baş başa bıraktık diyor Yunus suresi doksan sekizinci ayeti celilede Yüce Rabbimiz. Tabi Yunus Aleyhisselam kavmine iman etmelerini, İslam'ı, dini tebliğ etti. Ama onlar direndiler. Yunus Aleyhisselam vakti zamanını beklemeden Ninova halkının arasından ayrıldı, terk etti. Ve bir gemiye bindi. Geminin içerisinde bir kaçak yolcu vardı. Gemi bir müddet gittikten sonra yalpalamaya başladı ve batmakla karşı karşıyaydı. Geminin içerisindeki insanlar burada bir kaçak yolcu var, bunu çıkarmalıyız dediler. Ve aralarında çekiliş yaptılar. Çekilişte Yunus'a çıktı. Baktılar ki Yunus bir Allah dostu, heybetli, mübarek bir insan. Bunu indirmeyelim dediler. Tekrar kura çektiler ve kura yeniden Yunus Aleyhisselam'a çıkınca artık bunu gemiden attılar. Ve onu bir balık yuttu. Balığın karnındayken La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin dedi. Yunus peygamber günahkar olduğunu, nefsine zulmettiğini, zalimlerden olduğunu, bir olan Allah Azze ve Celle'ye karşı inanmamız gerektiğini ifade ettikten sonra Allah onun balığın karnında ona yaşam alanı açtı ve Yunus Aleyhisselam'ı kıyıya çıkardı. Yunus tabi Cenab-ı Allah'ın nimetleriyle karaya çıktıktan sonra kavmini tekrar aradı. Kavminin akıbetini merak etti. Dediler ki Yunus'un kavmi kurtuldu. Peygamberleri çıkıp gittikten sonra iman ettiler, tövbe ettiler, durumlarını düzelttiler. Her yerde Yunus'u arıyor dediler. Muhterem kardeşlerim, bizler günahın dibine kadar daldığımız şu modern hayat içerisinde Yunusça bir tövbeyi, Yunusça bir pişmanlığı, Allah'a yönelmeyi, La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin diye Yunus'un diliyle Allah'a yalvarıp, Ya Rab, senden başka ilah yok. Biz nefsimize zulmettik. Suçumuzu bağışla, günahlarımızı affet. Yapmış olduğumuz hatadan vazgeçtik. Bizi ve içinde bulunduğumuz toplumu kurtar ya Rabbi diye dua edip, azap bizim üzerimizi kaplamadan, bize gelmeden, azaptan kurtulanlardan olalım biz de. Hayırlı günler diliyorum.